Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi size bir şey göstereceğim. Bu arada size bir şey göstermeden önce başka bir şey göstermek istiyorum.
Dur.
Şimdi kar küresini göster. Arkadaşlar şimdi kar küresini gösteriyorum. Şöyle şarkısını da açayım. Şarkısı da var bunun. Altında ışıkları. Yukarıda da böyle bir tane kız var. Kar küre. Çok sevdim ben bunu. Bu arada annem almış. Çok beğendim. Biz kapatalım. Boşuna yanmasın. Aa, nereye koydum? Orada yok. Yoksa kırılır. Sevdim ben onu. Evet arkadaşlar, bunlar da benim topuklu ayaklarım. Ay ayakkabım.
Geri git. Geri git, daha iyi gözükür. Hmm. Bakalım.
Şimdi topukları.
Oo.
Topukları bayağı büyük.
Ya, yan dön.
Çünkü ayağıma sığmıyor arkadaşlar.
Yan dön.
Ayağıma sığmıyor bu.
Şöyle bir yan dön biraz.
Ay.
Arkanı böyle bir dön e, daire. Hmm. Çok güzelmiş.
Bu arada bunu da annem almış doğum günüm için.
Otur, otur oraya böyle bacak bacak üstüne at bakalım.
Ee, bir kilotlu çorap almış iki tane. Bir tane siyah kedili, bir tane de böyle parlak almış.
Puanlı böyle.
Böyle taç almış bir tane de.
Bir de spor ayakkabılarını gösterelim.
Evet. Evet arkadaşlar, bunlar da benim mor ayakkabıları. Şöyle iç pembe.
Hı hı.
Böyle önde bir de tırtıkları var, sevdim. Bir tane benim gri vardı arkadaşlar. Bir tane pembe spor ayakkabı vardı. Bu da okul için bu arada. Bir tane pembe spor ayakkabı vardı. Onda böyle gri çizgiler vardı. Bende de gri bir tane spor şeyi vardı. O yüzden de mor tercih ettim. Bir de altı temiz şöyle.
Hı hı.
Neyse pis yeri göstermiyor.
Geri git biraz.
İşte böyle.
Çok güzelmiş.
Bu arada bunun bir, yer, bir yerine Ece yazdı arkadaşlar.
Evet, Ece yazmamız lazım. Tamam.
Evet. Bay bay. Seni seviyorum canlarım benim.